Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün karantinadan mütevellit uzun zamandır böyle sizlerle buluşamadım, evimde ağırlayamadım, efendim maskeler yapamadım, sohbetler edemedik diye aranızdan seçtiğimiz, daha doğrusu sevgili Başak'ın seçtiği 3 kişiyle FaceTime görüşmede sohbet edeceğiz. Birazcık dertleşeceğiz. Şimdi ilk sevenimi diyeyim, arıyorum FaceTime'dan, bakalım açacak mı, açmazmış mesela bir de. Müsait değilmiş belki de. Semiha'yı arıyorum.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Tarçın da Semiha'yı görünce heyecanlandı. Tarçın gel buraya. Gel. Gel Semiha'ya merhaba de be.
Tarçın.
Gel bir Semiha'nı.
Merhaba.
Hey.
Ay, çok heyecanlıyım.
Ya.
Merhaba. Hey.
Nasılsın?
Çok tatlı.
Ne kadar güzel görünüyorsun ya.
Çok güzel.
Süslenmişsin.
Sen de öyle. Nasıl hitap edeceğimi bilmiyorum.
Ya canım benim.
Kusura bakma lütfen.
Çağla. Tabii ki Çağla.
Çağla.
Kaç yaşındasın?
Çağla. Ya 26.
Ay maşallah gencecik de güzel.
Ay, senin gibi.
Hadi birazcık kendini tanıt bize.
26 yaşındayım. Yaklaşık 2 yıldır Londra'da yaşıyorum. Eşimle birlikteyim.
Aa.
Antakya doğumluyum. Antalya'da büyüdüm. Bütün yaşamımı Antalya'da geçirdim diyebilirim. Antalya'yı çok seviyorum. Tam bir Akdeniz kızıyım.
Niye Londra'ya gittin?
Evlendim. <laughs> Eşim burada yaşıyor.
Ne iş yapıyorsun orada, çalışıyor musun peki?
Buraya gelmeden önce üniversitede finans sektöründe çalışıyordum, Akdeniz Üniversitesi'nde. Buraya geldikten sonra kendime değişik bir kariyer planı çizdim. Eski jimnastikçiyim ve uzun yıllardır yoga yapıyorum.
Oo.
Buraya geldiğimde uluslararası yoga sertifikası aldım.
Aa, ne diyorsun, çok güzel.
Evet.
Bize bir iki tane yoga hareketi gösterir misin?
Kendi işimi...
Değişiklik olsun. Ya.
Okay.
Kıyafet müsait mi acaba? Alt tarafta eşofman var mı?
For example.
Ne yapıyorsun?
<laughs> For example.
Bir dakika, bir daha yap bakayım.
Bu benim ayağım.
Bu da benim ayağım.
Aa, süper. Sen de çok esneksin.
Yani işte oldu. <laughs> Ben böyle FaceTime görmedim ya. Efsanesin valla. Peki sonra şu anda nasıl devam ediyorsun orada? Neler yapıyorsun?
Şu an özel bir okulda antrenörlük yapıyorum.
Piksel şeye döndük. Minecraft'a döndük.
Onun dışında spor merkezleriyle ortak çalışmalarım var. Grup yoga dersi veriyorum ve private class'larım oluyor.
Çok güzel.
Özel derslerim oluyor. Ay nedense daha çok heyecanlandım şu an.
Kocan ne iş yapıyor? Ya.
O endüstri mühendisi.
Süper.
Burada project manager olarak çalışıyor.
Vay vay vay.
Ne zamandır evlisiniz? Çocuk yapmayı düşünüyor musunuz gibi sorular soracağım. Madem senin bana soracağın sorular varsa onları da alırım da sonra.
Sorma, <laughs> sorma. Ben kendimi çocuk hissediyorum. Yani öyle küçük hissediyorum daha.
Ya ama öylesin.
Yani çocuk için o yetişkinliğe eriştiğimi düşünmüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda diye söyleyeyim sana.
Aa, olabilir.
Bizim ilişkimiz çok zordu.
Ya.
O burada yaşıyordu. Ben Antalya'daydım. Ve Antalya'da tanıştık.
Ne kadar sonra kavuştunuz?
Onun ailesi de ne kadar sonra kavuştuk. Aslında çok uzun değil. Birkaç yıl sonra kavuştuk, evlendik.
Birkaç yıl ayrı şehirlerde yaşadınız yani.
Ayrı ülkelerde yaşadık.
Ya ayrı ülkelerde öyle bir ilişki yaşadınız yani.
Ayrı kıtalarda yaşadık. Evet. Eşim beni her ay görmeye geliyordu ama. O benim için çok güzeldi işte.
Ya.
Çok güzel zamanlar geçirdik.
Hafif bir romantiklik hissettim şu anda.
O da ayrı bir anıydı.
Var mı öyle bir şey?
Efendim?
Bir romantiklik hissettim ilişkinizde.
Pardon? Evet, var, evet. Evet.
Yes.
Derinlemesine bir romantik ilişki diyebiliriz.
Eşinin senin için yaptığı en romantik şey nedir?
Benim haberim yokken annesiyle planlayıp Antalya'ya gelmesi ve ben onu iş yemeğinde zannediyordum.
Bir de beni istetti deme.
Ve o süreçte ve o sürede bana evlenme teklifi etti. Ve ben şok, <laughs> ben onu İngiltere'de zannediyorum. Ve bütün gece aradım onu. Yani o kadar zor bir gece geçirdim ki ona ulaşamayınca.
<gasps> Meğersem, meğersem.
Evet. Ve onun sonrası gün çok güzel bir sürprizle karşılaştım.
Şu an biraz duygulandım. Allah mesut etsin inşallah, tamamını erdirsin.
Hala iyi erkekler var dünyada. Ben kızlara bunu söylemek istiyorum. Hiç kimse umudunu yitirmesin.
Bir saniye, bir saniye. Buradan kızlara seslenir misin lütfen?
<laughs>
Bir dakika, dinliyorum sizin can kulağıyla dinliyoruz. Evet.
Bence güzel insanlar hala dünyada var. Sadece erkek ya da kız değil.
Hı.
İnsanları tanımaya çalışsınlar. Yani onların güzel yönleriyle değerlendirilmesine ihtiyacı olan birçok insan var bence. İyi insanlar hala dünyada var.
Ne güzel bakış açısı.
Bilmiyorum. Ben yogacı olduğum için böyle çok pozitif bakıyorum hayata belki. Belki her şey benim için toz pembe gibi.
Onun da tabii etkisi vardır mutlaka yani. Evet, olabilir.
Evet. Biraz daha insancıl yaklaşıyorum bütün olaylara. Çok heyecanlıyım ya.
Çok tatlısın.
Karşımda çalışıyorum.
Eridik vallahi biz burada konuşmalarından. Şimdi bana sormak istediğin bir şey var mı? Bir. İkincisi YouTube kanalımla ilgili bana önerilerin olabilir. Benimle ilgili bir eleştiri olabilir. Her şey olabilir. İstediğin her şeyi söyleyebilirsin. Yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz.
Peki. Size sormak istediğim şey, sizi hayatta en çok etkilediğini düşündüğünüz bir olay sonrasındaki sizin duruşunuz nedir? Sizi en çok etkileyen bir olaydan sonraki sizin duruşunuz. Çok diplerde mi yaşarsınız yoksa en üst seviyede sinirlenir misiniz? Yani bir olay sonrasındaki ruh haliniz nedir? Çok garip bir soru oldu değil mi?
Yok, ben seni çok iyi anladım da şimdi ben o olaydan çok kaçtığım için şu an burada da giremeyeceğim. Yani buradan bunu anlıyoruz ki aslında yani bu sana söylemek istemediğim bir şey değil.
Tamam, anladım.
Bu kendime bile söyleyemediğim, yani harfini bile göremediğim bir şey. Yani çok travmatik bir olay.
Anladım.
Ya ben yaşamadım.
O zaman hiç girmeyelim o konuya, boş verin.
Başkası ya şöyle söyleyeyim ama nasıl tavrım olduğunu merak ediyorsan ben harfini bile olayın görmeye tahammül edemiyorum, dayanamıyorum ve o durumla bir şekilde barışamıyorum.
Hı hı.
Kendi başıma gelmediği halde şu anda kaçmayı tercih ediyorum. Belki bir zaman sonra, başka bir zaman sonra belki birazcık daha büyüyünce, belki daha çok olgunlaşınca o olayla yüzleşebilirim veya birazcık daha sindirebilirim, doğal olduğunu düşünebilirim vesaire ama mesela gerçekten çok travmatik bir olay olarak soruyorsan, çünkü ben başında sana aa doğum yaptım çok güzeldi, hayatımdaki en güzel şeydi diye anlatacağım diye düşünürken soru farklı bir yere evrildi.
Evet. Hı hı. Evet. <chuckles>
O yüzden tam olarak kaçtım diyebilirim yani. Yüzleşemediğim hayatta birkaç tane şey var tabii ki benim de hala ama onlar üzerinde de çalışmalarım devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü o bazen geliyor ve şuraya oturuyor ve buradan çıkmıyor. Onu da bir yerde çıkarmak da lazım yani.
Evet. Bu soruyu neden sorduğumu söylemek istiyorum. Çünkü karşımda çok güçlü bir kadın var, çok güçlü bir kadın var.
Kesinlikle söylemen lazım.
Ayakları üstünde gümbür gümbür duran bir kadın var ve eminim herkese ikon oluyorsunuzdur. Yani Türkiye'de parmakla gösterilecek insanlar arasından birisinizdir diye düşünüyorum ben.
Aa, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok tatlısın.
Bu sebepten dolayı sordum.
Okey. Birazcık daha eğer <clears throat> sorunu hafifletirsek ve hafifleterek eğer cevap vermem gerekirse o olayı bir kenara eğer bırakırsam genelde de her şeyin geçmişte kaldığını yani bir saniye öncenin bile geçmişte kaldığını düşünürsem o anlar için o anda yaşadığım duygular için şu anımı mahvetmemek aslında birazcık da mottom.
Tamam, süper. Süper.
Böyle diyebilirim.
Mükemmel, mükemmel bir bakış açısı bence.
Canımsın. Sen çok tatlısın. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Siz de öylesiniz.
Yani bıraksan şu anda bir 3 saat seninle sohbet edesim var ama daha çekmem gereken videolar var.
Hâlâ inanamıyorum sizinle
<laughs>
Londra'ya gelirseniz mutlaka sizinle tanışmak isterim.
Aa bak çok güzel fikir biliyor musun bu?
Evet.
Vallahi bak ben Londra'yı çok seviyorum. Acayip seviyorum. Yani bir dönem sürekli böyle bir ara ara gidiyorduk. Kaçış noktasıydı benim için. Tabii ki şimdi imkansız ama belki önümüzdeki sene falan böyle bir 3-4 günde kaçarsam gezdirirsin beni artık.
Hı hı. Evet, mutlaka.
Ya!
Çok sevinirim, çok sevinirim.
Çok tatlısın. Çok memnun oldum tanıştığıma.
Siz de öylesiniz. Ben de çok memnun oldum.
İyi bak kendine.
Enerjiniz için ayrıca teşekkür ederim. Gerçekten çok farklı bir şey şu an yaşadığım. Çok teşekkür ederim her şey için.
Karşılıklı o.
Kendinize çok iyi bakın.
Sen de kendine çok iyi bak.
Hoşça kalın.
Hadi bye.
Baybay.
Selam Zeynep.
Merhaba.
<laughs> Nasılsın?
Çok iyiyim, çok heyecanlıyım.
Şoktasın.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ya. Canım benim iyiyim. Çok mu uzağım ben ya? Ben uzak mıyım biraz sana? Biraz yaklaşayım mı? Görüntüm biraz uzak gibi geldi.
Yok, hayır, gayet güzel, gayet güzel görünüyorsunuz.
Ya çok teşekkür ederim. Sağ ol. Neredesin? Ne yapıyorsun? Biraz kendini bize tanıt. Benimle ne gibi bir münasebetin var onu anlat bana birazcık.
Ben sizi zaten sürekli takip ediyorum. YouTube kanalınıza da ilk abonelerden biriyim sanırım.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Maltepe'de oturuyorum, İstanbul'dayım. 5 aylık bir bebeğim var, 5 ay 23 günlük.
Ay görebiliyor muyuz oralarda galiba?
Şu an
Ay inanmıyorum. Ay Çağla teyzesi öpsün onu.
<laughs>
Teyze de oldu. Sonra? Erkek mi o?
Onunla meşgulüm. Efendim?
Erkek mi kız mı?
Kız.
Ya. İsmi ne dedi?
Melis Esil.
Ya Melis Esil. Çok güzel bir ismi varmış.
Evet.
Peki nasıl geçti hamilelik dönemi falan? Azıcık ondan bahset. Ben şimdi merak ederim.
Hamileliğim çok güzel geçti.
İlk bebeğin?
Ben ailemden... Efendim?
İlk bebeğin?
İlk bebeğim, ilk anne tecrübesi tadıyorum.
Ya.
Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Rica ederim, ne demek? Rica ederim.
Hamileliğim boyunca İstanbul'daydım. Yalnızım burada. Eşimden başka kimsem yok yani.
Anne baba nerede?
Onlar Balıkesir'de oturuyorlar.
Ya.
Ben yalnızım. Güzel geçti hamileliğim, doğumum, her şeyim çok güzeldi.
Tek başına mı baktın bebeğine? Bakıyorsun yani.
Evet, hala tek başıma bakıyorum. Evet. Biraz değil, bayağı bir zorlayıcı ama. <laughs>
Ne zamandan beri beni takip ediyorsun? YouTube videolarımı beğeniyor musun? Bana önermek istediğin veya sormak istediğin şeyler var mı?
Ben size orada zaten bir şey olduğunda direkt yazıyorum. Siz de görüyorsunuz, beğeniyorsunuz.
Evet.
<laughs> Ben sürekli takip ediyorum.
Evet, evet.
Aslında makyaj yapmayı inanın hiç bilmiyorum. Hiç yapmıyorum da diyebilirim.
Zaten çok güzelsin. Bence gerek yok.
Size bakıp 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 teşekkür ederim. Bakıp bakıp özeniyorum. Bazen denemeye çalışıyorum ama <laughs>
Oluyor mu? Oluyor mu? Arada bir oluyor mu?
oluyor yani, evet.
En çok mesela ne hoşuna gidiyor?
Zaten günlük de pek
YouTube'da mesela benim kanalımda en çok görmekten mutluluk duyduğun şey ne oluyor? Mesela konu olarak da olabilir. Yaptığın bir şey de olabilir.
kombinler benim çok hoşuma gidiyor.
O zaman bir yaz kombinleri gelsin bir ara.
<laughs> Kombinleri özel.
Tamam.
Çünkü makyajda çok başarılı değilim ama ancak kombinizi falan çok hoşuma gidiyor. Severek böyle takip ediyorum, izliyorum. Sizden de özenerek ben spor yapmaya çalışıyorum bu hamilelik sonrası tabii ki.
Zeynep bak ne diyeceğim, aklıma ne geldi? Şu dönem bittikten sonra ilk olarak seni evimde ağırlayayım. Sana makyaj yapayım ama bebeğinle beraber geleceksin. Ama bu işler tamamen bitmiş olacak. Büyük ihtimalle seneye diyelim mesela. Olur mu?
Tamam, olur.
Çok sevinirim seni ağırlarsam.
Anlaştık.
Bana sormak istediğin bir şey var mı?
Gerçi sormak istediğim bir şey yok aslında. Çünkü sürekli takip ettiğim için her şeyinizi biliyorum. <laughs>
Bak benim hayranlarım net bilgi böyle yani. Bana bir şey sorun dediğim zaman asla sormuyorlar. Çünkü benimle ilgili her şeyi çok güzel biliyorlar. Röportajlarımı takip ediyorlar. Hatta benim yerime bazen bir şey söylendiği zaman artık benim nasıl cevap vereceğimi bilerek benim yerime cevap verenler bile oluyor.
Evet.
Çağla olsa böyle söyler deyip o kadar tanıyanlar var. Bu gerçekten benim için çok büyük bir mutluluk. İyi ki varsınız. Bugün böyle yüz yüze konuştuğum için sende de çok mutlu oldum. Seni böyle heyecanlı görmek, sen heyecanlıyım kusura bakma diyorsun ama benim için çok kıymetli.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ne diyeceğimi bile bilemiyorum şu an.
Ya canım benim, ne yapacaksın biliyor musun?
Çok teşekkür ediyorum.
Benim için bebeğini bir kere öp. Sonra da bir kere kendini de öp. Çok çok iyi bak, olur mu?
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Ben ekibinize, size de öpüyorum seni de çok.
Öpüyorum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bye. <laughs> Evet, şimdi merhaba.
Merhaba.
Ay nasıl güzelsin sen öyle.
Teşekkür ederim.
Saçlar, makyajlar.
O sizin güzelliğiniz, o sizin güzelliğiniz.
Canım benim, nasılsın Şebnem, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Çok çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? İstanbul'da mısın? Nerede yaşıyorsun?
Yok, ben İstanbul'da değilim. Şu an Münih'teyim. Yani Münih'te yaşıyorum.
Aa, Almanyalara bağlandık.
Evet. <chuckles>
Nasıl geçiyor orada günler, ne durumdasınız? Biraz karantinayı da konuşalım. Koronayı da konuşalım.
Evet, yani işte biz 3. aydan beri karantinadayız.
Hala öyle misiniz mesela?
Yok, hala öyle değiliz çok şükür. <chuckles> Bayağı hep evdeydik, hep evdeydik.
Ay.
Şimdi yeni yeni düzelmeye başladı.
Ay canım.
Ben aslında Viyana'dan geldim buraya. Evlendiğim için buraya taşındım.
Çocuk var mı?
O arada bir de yok, hayır. <chuckles> Ya daha tam 2 sene olmadı.
Hmm.
Aslında Viyana'dan geliyorum. Bu arada bir de oraya gidip geldim. Ailemi de gördüm.
Ha, aile orada.
Gidemiyordum hani şeyler kapalıydı ya, sınırlar.
Şimdi eşinle sen Münih'tesin.
Evet, eşimle ben Münih'teyiz.
Ne yaptın? Sokağa çıkmaya, kafelere falan gidilmeye başlandı mı biraz biraz?
Gidildi. Aha, gidilmeye başladı. Herkes gidiyor. Bayağı kalabalık.
Aa, sunucu kimliğimle hemen sormam lazım.
Biz de
Günde kaç vaka görülüyor? <laughs> Merak ediyorum.
yani şu an çok azaldı.
Kaç mesela yani, ne bileyim, 500 mü 1000 mi?
Toplam aktif, şu an aktif 6.000 Almanya'da.
Ney? Ha, aktif vaka sayısı 6000 şu anda totalde.
Aktif vaka sayısı yani. 6.000. Aha.
Hmm.
Bayağı düştü.
Ya sizin çok kötüydü bir ara çünkü durum, hatırlıyorum.
Çok kötüydü, evet. Bayağı kötüydü.
Şebnem, birazcık kendini anlatır mısın? Biraz tanıtır mısın? Bir de benimle olan ilişkinden de bahset istersen.
Tamam. Tamam. Adım Şebnem.
Hı.
<chuckles> 25 yaşındayım.
Evet.
Sizin çok büyük hayranınızım.
Neden? Neden?
Neden? Çok seviyorum. Çocukluğumdan beri böyle şeyi hatırlıyorum. Cennet Mahallesi'ni falan izle. Ben Zehirli Çiçek'ten beri hayranınızım.
Yok artık.
Onu söyleyeyim. Evet, küçüklüğümden beri yani. Cennet Mahallesi falan çıktığında böyle televizyonun karşısına oturup elime telefonu alıp hep böyle fotoğrafınızı çekiyordum.
Ay inanmıyorum, çok tatlı.
Hatta bilgisayarımda böyle bir sürü galeri var. Hep sizin fotoğraflarınızla dolu.
Ay şaka yapıyorsun. Çok tatlı.
Gerçekten öyle. Yani herkes biliyor çevremde bunu.
Hmm.
Sizin bu eskiden bir fan club'ınız vardı.
Evet, evet.
O zamandan beri işte ben de orada üyeydim. Hatta şeyi, Begüm'ü, Yeşim ablayı falan hepsini tanıyorum.
Ya çok güzel. Ta o dönemden gelmesin.
Orada şeydi, siz böyle
Sen en eskilerden bir tanesisin galiba, değil mi?
Evet, aynen.
20 yılı ya 20 olmasa da 19, 15, 20'ye yakın varsın sen de yani.
O zamanlar böyle Evet.
Bayağı çocuktun yani o zaman.
25.
Şaka gibi ya, inanamıyorum.
25'im şu an aynen.
Şu an 25'sin.
Hı hı.
Çok güzel.
Aynen. Ya o zaman siz geliyordunuz böyle pembe bir yazıyla yazıyordunuz, onu hatırlıyorum.
Ya inanmıyorum ya.
Bayağı böyle çok mutlu oluyorduk.
Ya şaka gibi. Ya şu an biz hangi program üzerinden ya?
Öyle işte.
Benim internet sitemin üzerindeki mesaj yerinden mi mesajlaşıyorduk? Nereden mesajlaşıyorduk? Çok iyi hatırlıyorum çünkü pembe yazıları.
Ya işte bir fan club vardı.
Evet.
Ya böyle siz işte herkes böyle oraya ortaya yazıyordu.
Onun neyi vardı bak hatırlamıyorum kaç sene olmuş.
Herkesin yazdığı görünüyordu.
Evet, sonra ben pembeyle yazdım.
Siz de gelip aynen siz böyle pembe bir şeyle yazıyla gelip yazıyordunuz.
Ya çok güzeldi.
Herkes anlıyordu siz olduğunuzu ama en çok gece giriyordunuz galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Ya. Ya ne güzel.
Böyle çok mutlu oluyorduk, güzel günlerdi. <chuckles>
O günlerden bugüne kadar yani sence neler değişti? Benimle ilgili tabii.
Nasıl yani? Ha, sizi hiçbir şey değişmedi. Hala aynısınız. Hala çok iyisiniz o zamanlarda tanıdığımız gibi.
Ya çok tatlısın.
<chuckles> Hala çok güzelsiniz. <chuckles> Daha da güzelleşiyorsunuz.
Ya çok teşekkür ederim. Sen de öylesin. Teşekkür ediyorum. Benimle ilgili bana sormak istediğin bir şey var mı? Gerçi o kadar uzun yıllardır beni takip ediyorsun ki bence sormak istediğin bir şey olmayabilir. Yine de önerilerine de açığım. Aynı zamanda YouTube kanalımla ilgili eleştirileri de açığım.
Hı hı.
Neler daha fazla görmek istersin? Fırsat bulmuşken hepsini söyleyebilirsin.
Yani YouTube kanalınız çok iyi gidiyor şu an zaten. Hani ne arıyorsak bulabiliyoruz.
Çok güzel.
Böyle özel hayatınızdan daha çok bir şeyler olabilir. Mesela evinizin içinden. Mesela bir ev turu yoktu yanlış hatırlamıyorsam.
Yani evet, çok çok ev turunu pek yapmayı aslında tercih eden bir tip değilim. Yani hani bazı bölgeler...
Hı hı. Ama bence insanlar onu çok merak ediyordur yani.
Bir şey de bana kalsaydı be Şebnem. Bir yerde bana kal.
Gerçi o da doğru, aynen. <chuckles>
Yani gerçekten mesela mutfağımı gördü, salon zaten sürekli çekiyoruz aslında. İşte çocukların odası kaldı, bir de yatak odam kaldı zaten geriye. Tuvaletlere giremeyeceğimize göre başka bir şey düşün, sen bana başka bir şey söyle.
Ha. Evet. Ya başka da aklıma bir şey gelmiyor. Her şey var çünkü.
<laughs> Süpersin.
Çok iyi gidiyor YouTube kanalınız. Onun dışında eşimle aram çok iyi.
Peki senin nasıl gidiyor? Eşinle aran nasıl?
Ya bu karantina döneminde özellikle hiç sorunsuz yani evdeydik.
Azıcık kızsal dedikodular yapalım. Ne yaptınız?
Bol bol vakit geçirdik birlikte.
Öf yeter artık şu bitse de ben şuradan bir çıksam de daraldım dediğin oldu mu hiç?
Güz Ay, öyle hiçbir şey demedim ama şimdi yaza doğru böyle bir şey istiyorum tabii, tatil falan.
Sağdan sağdan bir geldiler değil mi?
Aynen. Ama işte bilmiyorum nasıl olacak bu yaz, gidebilecek miyiz?
Evet.
Cesaret edip gidebilir miyiz bilmiyorum. Ben bir cesaretimi toplayıp ailemin yanına gittim Viyana'ya.
Olduğu kadar. Hı hı.
14 gün karantinada kaldım orada test yaptırmak istemediğim için.
Oy.
Korktum çünkü testten.
Haklısın.
Böyle bana dediler ya eşim bir rahatsızlandı geçenlerde, bir ay önce falan.
Testten niye korktun peki?
Hastaneye gitti, dedi ki bana test yaptılar. Böyle burnundan sokmuşlar, ağzından sokmuşlar, buraya kadar girdi dedi. Ben dedim ki ben istemiyorum böyle bir şey. 14 gün karantinada kalırım. <chuckles> Gittim orada.
Ya sen şaka yapıyorsun. Burnuna kulak çubuğu sokacaklardı. Onu yaptırmak yerine 14 gün karantinada mı kaldın? Vallahi helal olsun.
Vallahi öyle oldu.
Gittim zaten hani hiç de şey yapmadım, dışarı çıkmayı da çok aramadım.
Helal olsun.
Orada bir balkon vardı, bütün günüm orada geçti 14 gün boyunca.
Çok mutlu oldum seni gördüğüme.
Ben de çok mutlu oldum.
Yani yüz yüze konuşma fırsatımız olmamıştı ve çok uzun yıllar öncesinden beri beni tanıyorsun. Benim için de çok keyifli bir sohbet oldu. Bir şey, çağrı geldi, bir şey oldu öbür taraftan. Öpüyorum Şebnemciğim.
Gitti. <chuckles> Hı hı. Ben de çok öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal. Bu kadar böyle beni tanımış, beni anlamış, beni hissetmiş insanlarla buluşmak beni gerçekten kendimi çok çok iyi hissettirdi. Videoyu beğendiyseniz bunları söylemiyordum bayağıdır. Şimdi benim oğlanlar habire video seyrediyoruz YouTube'dan. Bazı şeylerde YouTube videolarını, halbuki çoğunda araya çat diye bir parmak giriyor. İşte beğenin, tık tık abone oldunuz mu, bildirimler açın falan. Biz de burada yuvarlada yuvarlada çekiyoruz. Ama ben biliyorum ki siz eğer beni takip etmek istiyorsanız zaten çoktan abone oldunuz, zaten beğeniyorsunuz. Bu yüzden söyleyecek fazla bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.